Acaba Mike Tyson, Jack London'ın Bir Dilim Biftek öyküsünü okudu mu? Geçenlerde yapılan Mike Tyson, Jake Paul boks maçını izlerken aklıma bu geldi. Sadece benim değil, Jack London sever başkalarının da aklına geldi. Acaba Mike Tyson bu öyküyü okudu ve oradaki yazanlardan kendine göre bir şeyler çıkardı mı? Bu videoda sizlere bu maçla 125 sene önce Jack London tarafından yazılmış olan öyküdeki maç arasındaki benzerlikleri, farklılıkları ve bazı şeyleri anlatmak istiyorum. Eyvah odama hoş geldiniz. Buyurun başlayalım. Mike Tyson 58 yaşında. 1985-2005 yılları arasında, yani bundan işte 20 sene öncesine kadar dünyayı kasıp kavuran bir boksör. Güçlü yumrukları olan, öfke dolu, şiddet dolu bir boksör. 50 küsur maç yapmış. Bunların çoğunda nakavtla kazanmış. Bazı rakiplerini, çok güçlü rakipleri bile olsa ilk roundda nakavt etmiş. Öyle bir boksör. Dünyanın en iyi boksörü olarak bazı kişiler tarafından niteleniyor. Gerçekten de heyecan dolu maçlar sunabilmiş bir boksör. Diğer boksörlere göre izlenmesi daha büyük bir heyecan veren bir boksör İdi. 20 senedir maç yapmıyor. Bir iki ufak tefek gösteri maçı dışında. Jake Paul ise 27 yaşında, günümüzün önemli boksörlerinden bir tanesi. 10 küsur maç yapmış. Bunların büyük bir çoğunluğunu kazanmış. Ve bu iki boksör arasında bir maç düzenlendi. Gösteri maçı gibi de düşünüldü ama hayır, bu maça izin veren kamu yetkilisi bunun profesyonel bir maç olduğunu kayda geçirmiş. Fakat özel bir durum tanımışlar. Normalde profesyonel boks maçları 3 dakikalık roundlar halinde ve 12 round olarak yapılıyor. Bu maçı 2 dakikalık roundlar halinde yaptılar ve 8 roundla sınırladılar. Yani toplam 16 dakika dövüşülecek. Maç sonrasında elde edilen hasılat iki boksöre eşit paylaştırılacak. Yenene yenilene bakılmaksızın. Yaklaşık 70 milyon kişi izledi televizyondan. 70 bin kişi de maçın yapıldığı stat'taydı. Maç öncesinde bir takım çirkinlikler yaşandı. Jake Paul basın toplantılarından birine maymun yürüyüşüyle çıktı. Bu zencileri maymuna benzeten Amerikalı ırkçıların böyle çirkin bir ve uç bir hareketidir. Yani çok az yapılır, günümüzde pek yapılmaz ama işte böyle bir çirkinlik yaşandı. Mike Tyson da muhtemelen buna cevaben işte yine basın toplantılarından birinde bir tokat attı şey. Gerçek tokat yani, adamı bütün televizyonların önünde tokatladı falan. Neyse işte ayırdılar ayırdılar böyle <laughs> bir acayip. <laughs> Yani böyle çirkinlikler yaşandı diyelim. Ama bir takım güzellikler de yaşandı. Benim en çok hoşuma giden şey bütün o maç yapıldı. Son saniyelerde Jake Paul şöyle bir kenara çekildi ve Mike Tyson'a başını eğdi. Böyle ona bir saygı duruşunda bulundu. O da ona sarıldı falan. Bu da bir hoşluktur. Onun efsanevi bir boksör olduğunu söyledi ve onunla dövüşmenin kendisi için büyük bir onur olduğunu falan dile getirdi. Sonuçta maç sonunda her iki boksör de 40'ar milyon dolar para aldı. Mike Tyson vaktiyle çok büyük paralar kazanmış. 400-500 milyon dolarlar kazanmış bokstan. Fakat sonrasında iflas etmiş tabii. Hesapsız harcamaları, işte kaplan besliyor, işte bilmem ne yapıyor, orada ev, burada araba, bilmem ne falan, çok böyle aşırı ve hesapsız harcamalar sonucunda iflas etmiş. Bu aralar işte bir takım ticari girişimlerde bulunuyormuş ama herhalde paraya ihtiyacı vardı ki böyle bir maça çıkmış oldu ve hayli de para kazandı. Yani hiçbir şey yapmasa bile artık herhalde bundan sonraki hayatında bu para onu geçindirir. Jack London'ın Bir Dilim Biftek öyküsünde ise 40 yaşındaki boksör Tom King'i görürüz. O da eski şampiyonlardan. Olay Avustralya'da geçer. Avustralya'nın işte şampiyon boksörlerinden bir tanesi. Fakat artık o günlerinde değil, boks bile yapmıyor hatta. Ve zor duruma düşmüş. O da işte hesapsızca para harcamış. Bu boksörler hep böyle galiba. <laughs> O öykü 1909 yılında yazıldı. Biz 1924 yılındayız. Aradan geçmiş 125 sene. <laughs> Tom King de çok para kazanıyor ve hesapsızca harcıyor. Şimdi zor durumda. Mike Tyson da işte benzer. Tom King artık iş bulamıyor. Yapacak bir işi yok. Efendim mesleği yok. Eşi ve çocukları var. Onları geçindiremiyor. Karnlarını doyuramıyor yeterince. Kirasını ödeyemiyor falan. Çok zor durumda. Bunun için kendisine önerilen maçı kabul ediyor. Önerilen maçta genç boksörlerden yeni yeni yükselen Sandel isimli boksörle dövüşecek. Kazanana 30 pound verecekler. Kaybeden 3 pound alacak. Ben 2019'da bu öyküyü çevirirken bakmıştım. 30 pound 2019 yılında yaklaşık 3500 dolar ediyormuş. Şimdi de işte biraz daha arttığını varsayalım. 4000, 4500, hadi bilemedim 5000 dolar. Bugünün 2024'ün parasıyla kaybeden de bunun onda birini, yani diyelim ki 500 dolar alacak. Tom King'in bütün beklentisi kazanıp o parayı alıp borçlarını ödemek ve işte kendine böyle bir şeyler yiyecek, çocuklarına işte yiyecek bir şeyler almak falan. Tom King çok iyi hazırlanamıyor çünkü işte bir idman ortağı yok, işte bir hocası yok, bir çalıştığı bir yer yok, parası yok çünkü. İşte efendim sokakta ya da işte parkta koşarak falan hazırlanıyor. Bir boksörün yemesi gereken şeylerden yiyemiyor. Özellikle maç günü biftek yemek istiyor. Bir dilim biftek yemek istiyor. Fakat para yok, yiyemiyor. Ve o onun canını çok sıkıyor. Maçın yapılacağı salona da böyle yürüyerek gidiyor hayli de kilometre. O da ona iyi gelmiyor tabii, maça çıkacak. Orada biraz yoruluyor. Zaten iyi hazırlanamamış falan. Öyle gidiyor maça.
Maça giderken de o gün böyle kendisini bir gözden geçiriyor. Şöyle bir halini gözden geçiriyor. Özellikle damarlarını dikkatini çekiyor mesela damarları. İyice şişip irileşmiş damarları ellerinin üstünde açık bir şekilde belli oluyor. Ezilip hırpalanmış, şekli bozulmuş parmak eklemleri ise hangi amaçla kullanılmış olduklarını iyice ortaya koyuyordu. Tom King bir adamın hayatının atar damarlarının hayatına bağlı olduğunu duymuş değildi ama yine de o kocaman, o şişlik damarların ne demek olduğunu gayet iyi biliyordu. Kalbi o damarlar aracılığıyla en üst düzey basınçta çok fazla kan pompalamıştı. Ama artık iş görmüyorlardı. Damarların esnekliğini tepe tepe kullanmış, onlar şişip gerilince kendi dayanıklılığı da geçip gitmişti. Şimdilerde hemen yoruluyordu. Artık 20 roundluk zorlu maçlar yapacak, çekiç gibi vurup kıskaç gibi tutacak, gongdan gonga çılgınlar gibi dövüşecek, şiddetli yumruk kombinasyonlarını ard arda dizecek, rakip tarafından halatlara çarpıldıktan sonra kendisi de onu çarpacak. En hızlı ve şiddetli yumruklarını ise son roundda, 20. roundda peş peşe atıp bütün seyirciyi ayağa kaldırarak avazları çıktığınca bağırtacak, rakibine saldıracak, vuracak, kaçacak, sağanak gibi yumruk savurup karşılığında sağanak gibi gelen yumruklarına dayanacak durumda ve vefalı kalbi bütün bu zaman zarfında elverişli damarlarından akın akın kan pompalayacak vaziyette değildi artık. Evet. Durum bu. Ringe çıkar, oturur, rakibinin ringe çıkmasını bekler. Tabii şimdi bu ringe çıktığı zaman öyle bir iki selam dışında büyük, büyük, büyük coşkun tezahürat yok buna. <laughs> Çünkü artık bu eskilerde kalmış bir boksör. Ama rakibi yeni yeni yükseliyor. İşte bilmem nerede başarılı maçlar olmuş. Onu böyle hani boks camiasınca bilinen bir isimle dövüştürüyorlar ki hani yaşlı da bir isimle. Onu kazandıkça yükselişine devam edecek. Rakibinin ringe çıkmasını izler. Onun o dipdiri vücudunun, o güçlü bedeninin kaslarını, işte kalın ensesini falan izler ve işte gençlik ve yaşlılık üzerine düşünür. Düşünür ki gençlik hiçbir zaman yaşlanmaz. Yaşlanan hep yaşlılardır. Kendisi şu anda yaşlı, işte genç birisi gelip onu ezip kenara atacak. Ama bir süre sonra şu anda çocuk olanlar, bebek olanlar da gelecek. Onlar da genç olacak ve o zaman o yaşlanmış olacak. Onu ezip geçecekler. Bu da böyle sürüp gidecek. Bu tip düşünceler içerisinde rakibini izler Tom King. Zamanında onu yaşların üstüne sürmüşler. O da tek tek onların işini bitirmiş. Üstelik bir de yaşlı bir gibi soyunma odasında ağladıklarında yüzlerine gülmüştü.
Şimdi ise yaşlı olan oydu ve gençleri onun üstüne sürüyorlardı. Evet, durum bu. Hayatın gerçeği. Tom King böyle düşüncelere dalmış giderken vurdum duymaz gözlerinin önünde harcanan kuvvete yönelik her türlü kısıtlamaya gülüp geçen, çevik kaslarla ipeksi bir cilde, asla yorulmayan ve hiçbir zaman tükenmeyen bir kalple ciğerlere sahip, kabına sığmaz, yenilmez, boyun eğmez, şan ve şöhretle dolu gençliğin görüntüsü belirdi. Gençler yaşlıları yok eder ama burada kalmaz, bunu yaparken kendilerini de imha ederlerdi. Kendi atardamarlarını şişirir, kendi parmak eklemlerini parçalar ve sonunda sıra kendisinin de gençlik tarafından yok edilmesine gelirdi. Çünkü gençlik her zaman gençtir. Sadece yaşlılar yaşlanır. Bu satırların yazılmasından çok yıllar sonra Orson Welles'in ünlü şarkısı gelir. Artık olgunluk çağındadır o. Ben gençliğin ne demek olduğunu bilirim ama sen yaşlılığın ne olduğunu bilmezsin diye bir şarkı yapar. I know what it is to be young. Evet, o benzer bir bakış açısıyla yazılmış. Ve üstelik Jack London bunu yazdığında 1909 yılında, 33 yaşında da. O da genç. Genç henüz. Ama dünyaya böyle farklı bakış açılarından, farklı pencerelerden bakmasını bilen bir yazardı. Tom King'in stratejisi bellidir. O yaşlıdır, gücü sınırlıdır ve gücünü korumaktır bütün stratejisi. O gücünü pamuklara sarıp korur. Maç başlar. Maç sırasında işte ilk roundlarda görürüz Sandel, genç boksör, vurur, eder, yapar, saldırır, oradan buradan şey yapar falan filan. Gücünü, kuvvetini sınırsızca harcayabilir çünkü gücünün ve kuvvetinin sınırsız olduğunu düşünür. Gençliğin o işte bilgisizliği ya da gençliğin işte hali. Tom King'in amacı ise onun o sınırsız zannettiği güç belli sınırlara varılıncaya kadar kendini korumak, onun gücünü harcamasını sağlamak. Bunun için çok küçük hareketlerle, milim milim hareketlerle davranır ve gücünü korur. Hatta öyle ki round biterken rakibini kendi köşesine çeker, hemen kendi sandalyesine orada oturur. Rakibi Sandel işte kendi köşesine doğru 4-5 adım atmak zorundadır. O Tom King için bir kazançtır çünkü gücünden işte 5 adımlık yitiriyor. Yani çok küçük bir şey ama işte bu küçük şeylerin birikimi sonuçta o gücün harcanmasını getirecek. Plan bu. Ve böyle davranır. Onun o savurduğu yumrukları böyle küçük hareketlerle şey yapar, karşılık verir, küçük böyle şey yapar. Bu tip hareketlere o zamanki Amerikan boks camiası ducking diyormuş. Duck yani böyle şey yapmak. Şimdi dip, slip falan gibi laflar var onlar için. Dip böyle aşağı iniyor. Yumruk tepesinden yukarıdan gidiyor. Slip böyle kenara kayıyor. Yumruk şuradan yanından geçiyor falan. <laughs> Ki Mike Tyson da bu hareketler konusunda çok uzman imiş şampiyon olduğu dönemlerde.
Bu yaşlı hallerinde de bunları yaptı hakikaten. Ama tabii gençlik hallerindeki gibi değil, o kadar çevik, o kadar hızlı değil tabii ki ama yine de fena değildi yani. O da gücünü korudu. Tom King'in rakibi Sandel ilk roundlarda onun bütün gücüyle saldırır hemen işte işini bitirmek için. Belli ki onda da Mike Tyson'ın şeyi var. <laughs> Mike Tyson da ilk roundlarda çok saldırır idi eskiden. İlk roundda knockout ettiği insanlar, boksörler vardır. Son rounda kadar devam eden şeyleri çok azdır. Knockout'la çoğunlukla yener. İşte Sandel öyle hızla saldırır. Tom King o ilk roundları böyle atlatır hep falan filan. Seyirciler bağırır, aman Tom King niye dövüşmüyorsun da bilmem ne de falan. Mike Tyson maçında da öyleydi. Orada da seyircilerden böyle hoşnutsuz bağırtılar geliyor. Niye dövüşmüyorsun bilmem ne, işte elini mi yuttun bilmem ne falan gibi laflar. <laughs> Evet, öyle de benzerlikler. İşte ilk birkaç round Tom King şey yaptıktan sonra bir ara bir fırsatını bulur tabii karşı ki o Sandel bakar ki hep savunmada hep savunmada açıklar vermeye başlar. O açıklardan bir tanesi Tom King buna bir çakar, bir iner düşer yere kalkar falan ama yani o bir şey olur. Sonra yavaş yavaş daha dengeli bir hale gelir maç. Tom King ile Sandel'in maçı 3'er dakikalık 20 round üzerinden yapılır. İşte 4. 5. roundda daha böyle dengeli bir maç haline gelir. Karşılıklı işte şey yaparlar falan, birbirlerini yokla yokla yumruk atarlar. Mike Tyson Jake Paul maçında pek izleyici memnun eden bir maç olmadı açıkçası. Yani yavaş bir maç oldu. Çok güçlü bir maç olmadı. Evet, Mike Tyson arada bana bu kaçma ve işte kayma, kaçma hareketleri dışında birkaç yumruk da attı. İstatistiklere göre 97 yumruk savurmuş maç boyunca ve bundan 18'i rakibine isabet etmiş. Bazıları gerçekten güçlü yumruklardı. Böyle bir sarstı da hani birkaç tanesi Jake Paul'u. Kendisi de bayağı sarsan yumruklarda aldı Mike Tyson. Ama genel olarak böyle biraz hani zayıf bir maçtı denilebilir, evet. Tom King işte maçın ilerleyen dakikalarında işte 10. roundu geçtikten sonra ki artık yarım saattir dövüşmüş oluyor. Mike Tyson'ın maçı toplam en fazla 16 dakika sürecekti. O kadar sürdü zaten. Knockout olmadı. O maç 16 dakikalık süresini bitirdi. Tom King'in maçı yarım saati geçtikten sonra 11. roundda falan işte belli bir noktaya geldi. Tom King bir yerde çok güzel bir açık yakaladı. Evet. Rakibine çok güzel bir yumruk indirecek. Ama biliyor ki o yumruk yeterli olmayabilir. Niye? Çünkü o bifteği yiyemedi. Ah, o bir dilim biftek var ya, o bir dilim biftek. İşte o bir dilim bifteği yiyemedi. Yemiş olsaydı yumruğuna daha fazla güç yükleyebilirdi ve daha güçlü bir yumruk atabilirdi. Bu da her şeyi değiştirebilirdi. 11. roundda olayı bitirebilirdi. Ama o bir dilim bifteği yiyemedi. Yani maçı 11. roundda bitiremedi. Yani Çocuklarına o 30 pound'u götüremeyecek, borçlarını kapatamayacak, kirasını ödeyemeyecek. Dönüyoruz Mike Tyson'a. <laughs> 16 dakikalık maçı bitirdi. Biraz da işte böyle şeyle birbirlerine hoşgörülü davrandılar diyelim. Zaten Jake Paul maçtan sonra bunu söyledi. Biraz da yumuşak davrandım falan. Bu da iyi olmadı. Yani böyle Mike Tyson gibi bir efsanenin bu lafı duyması hoş olmadı. Ama o da şöyle dedi. Ya ben kimsenin ne dediğine bakmam. Benim çocuklarım benim bu yaşımda en önemli boksörlerden birinin karşısına çıkıp böyle maç yaptığımı gördüler. Hani bunu başka kim yapabilir ki dünyada? Kaç tane adam vardır bunu yapabilecek? Ben ona buna bakmam dedi. Ki evet haklıdır da yani. Tamam. 40 milyon doları da cebine koydu. Artık borcu morcu kalmamıştır bilmiyorum. Borcu var mı? Yani maddi durumunu bilmiyorum ama yani işte durumu daha güçlenmiştir en azından öyle söyleyelim. Yani Tom King'le Mike Tyson arasında bir sürü benzerlikler ve bir sürü farklılıklar var. Acaba Mike Tyson bu maçı yapmadan önce hazırlıklar sırasında bu öyküyü okudu mu? Çok merak ediyorum. Okuduysa buna benzer düşünceler aklından geçti mi? Maç öncesinde, maç işte sırasında, maç sonrasında. Bunu bilmiyorum. Fakat şunu biliyorum. Jack London o geniş ilgi alanları içerisinde öyle öyküler yazmış ki, bakın aradan geçmiş 125 sene ve biz bir gündelik bir olayla karşılaşıyoruz ve aklımıza Jack London'ın yazdığı bir şey geliyor. İşte Jack London bunu yapabilmiş bir yazardır. Onun için de büyük bir yazardır. 22 Kasım onun 108. ölüm yıl dönümü. Buradan bir kez daha anmış olalım. Selamlarımızla, saygılarımızla. Bir selam da <laughs> Jack London sever bir okurumuza ve tabii bu kanalın daimi takipçilerinden birine. Mike Tyson'ın maçını izlemek için böyle gecenin ikisinde üçüsünde kalkmış, televizyonun başına geçmiş, aklına bir dilim biftek öyküsü gelmiş. Ve hemen oturmuş bana o saatte bir yorum atmış. İşte bu durumu anlatan, ona da buradan selam söyleyelim. Jack London severler de biraz sevdikleri yazara benziyorlar hafiften. <laughs> Değil mi? <laughs> Evet efendim. Bu videoyu burada sona erdirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.